Hi, my name is Lawrence and I'm
معكم محمد صيام، واليوم رح احكي لكم عن
مرحبا، معكم رياض حتى نحكي عن أجدد.
Hi, this is James. Today we're gonna
Hi, my name is Albert and I'm here to talk about
Hi, this is And we are going to talk about Hi, this is Tuna.
I'm Khadija from MediaCast.
Hello everyone, this is Bilgehan from
Hi, my name is Furkan.
Hey everyone, Welcome everyone.
We are going to talk about
Hi guys, مرحبا.
Camera.
Merhabalar, MediaCast Sanal Zirve İstanbul'a hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle bizleri izleyen herkese buradan tek tek teşekkür ediyorum. Ben Ayça Şule Horoz, MediaCast Türkiye'de iş geliştirme uzmanı olarak görev yapmaktayım. Şu anda BirdDog oturumumuz ile karşınızdayım. Giriş yapmadan önce bu seansta kısıtlı bir vaktimiz olduğu için birazdan bahsedeceğimiz konular hakkında daha fazla bilgi almak isterseniz veya merak ettiğiniz bir şey olursa dilediğiniz zaman bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Sorularınızı yorum kısmına yazabilirsiniz. Oturumumuzun sonunda sorularınız tarafımızca yanıtlanıyor olacaktır diyorum. Hatırlatmamı da yaptıktan sonra bu oturumda video prodüksiyonlarınızdaki ihtiyaçlarınız için kullanabileceğiniz geniş ürün gamına sahip olan BirdDog'ın hikayesini ve farklı kategorilerdeki ürün yelpazesini gelin hep beraber bir göz atalım. Öncelikle belirtmem gerekir ki BirdDog, MediaCast olarak Türkiye'de ve Dubai'de temsil etmekten, distribütörlüğünü gerçekleştirmekten çok mutlu olduğumuz markalarımızdan bir tanesi. Şimdi gelelim BirdDog kimdir sorusunun yanıtını bulmaya. Daha önce duymadıysanız diye söylüyorum, iki bin on altı yılında Avustralya'da kurulmuş olan BirdDog, dünyanın ilk full N D I ürünlerini üreten firmadır. Nedir bu full N D I diye soracak olursanız, N D I oturumumuzda Bilgehan'ın da bahsettiği gibi donanım bazlı olan broadcast kalitesindeki görüntü aktarımını sağlayan protokoldür. BirdDog'ın e, full ürün, tüm ürünleri full N D I desteklidir. F P G A çipine sahip olan ürünlerini dünyada ilk kez üreten firmalardan bir tanesidir. N D I dünyasında çokça bilinen BirdDog, bunun yanı sıra A V dünyasında da konvansiyonel sistemlerin yanında hibrit bir şekilde iş akışlarında kullanılmakta. Kurumsal, eğitim, hastane, toplantı odaları ve konferans salonları, e-spor, ibadethaneler ve özellikle canlı yayın prodüksiyonlarında tercih edilmekte. Kısacası video üreten herkes içindir de uygundur diyebiliriz. BirdDog'ın kurucuları bu sektörde uzun yıllar tecrübe sahibi olan insanlar. Newtek N D I protokolünü iki bin on beşte piyasaya sürdüğünde bu teknolojinin ne kadar geliştirilebileceğini, ilerleyebileceğini öngörüp bu alanda bir marka oluşturmaya karar vermişler ve dünyanın ilk full N D I encoder decoder'ı olan Studio N D I ile bu maceraya başlamışlar.
Evet, Studio N D I bin seksen p altmış kare hızına kadar S D I veya H D M I encode decode edebiliyor. Ayrıca cross converter olarak da kullanılabilen S D I'yi H D M I'ya veya H D M I'yi S D I'ye çevirebileceğiniz düşük gecikmeli ve görüntü kaybı olmadan sinyalleri üretiyor. Tally ışığı, P O E desteği ve birazdan tekrar bahsedeceğim yazılım çözümleri olan Comms ve sentral uyumluluğu da bulunmakta. Ayrıca BirdDog Studio N D I kullanıcıları tamamen ücretsiz olan Comms Lite ve Central Lite'tan yararlanabiliyor. Bir diğer converter modeli olan Mini H D M I bin seksen p altmışa kadar H D M I encode decode edebiliyor. Demin bahsettiğim Studio N D I gibi Mini H D M I'de tally ışığı, P O E desteği ve Comms Central yazılımları ile uyumlu diyebilirim. dört K ailesine gelecek olursak üç farklı modeli bulunan dört K ailesi dört K P altmışa kadar sinyalleri taşımakta. dört K H D M I modelinin H D M I iki nokta sıfır input ve output'u on iki G S D monitör çıkışı bulunmakta. dört K on iki G S D modeli adından da anlaşılabileceği gibi on iki G S D I input ve output'un yanı sıra H D M I monitör çıkışı da bulunmakta. dört K Quad modelinde dört adet, e, on iki G S D I input ve output'u da bulunmakta. Şimdi ise sizlerle BirdDog'ın en yeni ve en sevimli encoder ile devam edelim. Evet, Flex dört K in, out ve backpack olarak üç farklı modeli ile Flex ailesi tek bir Ethernet kablosu ile videonuzu, audionuzu, audio intercom'u, e, Tally, P T Z kontrol ve power'ın taşınmasını sağlar. Kredi kartından biraz daha büyük, telefonunuzun boyutunda olan bu Flex ailesi dört K P otuza kadar destekliyor.
Backpack versiyonu M P stil bataryaya sahip olduğundan tek bir kablo ile monitörünüze güç verebiliyorsunuz ve aynı zamanda encoder olarak da kullanabiliyorsunuz. BirdDog P T Z kamera segmentine beraber bir göz atalım. Neredeyse bir yıldır hayatımızı, normalimizi değiştiren pandemiyle birlikte robot, robotik kameralara olan ilgi giderek artmakta ve birçok farklı alanda karşımıza çıkmakta. Tabii ki geleneksel kameraların da hayatımızdaki önemi çok, fakat esneklik, daha az iş gücü, sosyal mesafe gibi sebeplerden dolayı P T Z'lerde tercih edilmeye başlandı. Ayrıca daha az insan gerektirmesi, küçük alanlarda kullanılabilmesi ve taşınmasının kolay olması da robotik kameraların avantajlarından. Farklı iş akışlarınıza uygun olarak BirdDog'un H D, Outdoor H D, U H D, P T Z kameraları bulunmakta. Tüm BirdDog P T Z kameralar Sony imaj ve mo-, sensörlerini kullanmakta. Hepsi N D I, I P, R S iki yüz otuz iki, R S dört yüz yirmi iki ve VISCA protokolleri ile kontrol edilebiliyor. Şimdi gelelim dilerseniz P serisine bir göz atalım. P yüz ile başlayabiliriz. Ee, N D I, e, silikon çipiyle üretilmiş full N D I kameraların başlangıç noktası diyebiliriz. Artı eksi üç yüz elli dereceye kadar pan hareketi, artı doksan dereceden eksi otuz dereceye kadar tilt hareketi yapabilen P yüz yalnızca bir kilogram ağırlığında ve on x optik zoom'a sahip. P iki yüzün otuz x optik zoom'u bulunmakta. Eş zamanlı olarak S D I, H D M I ve N D I kullanabiliyoruz aynı zamanda. Ayrıca yine BirdDog Central ve Comms yazılımları ile uyumlu. Yine Outdoor serimizden devam edelim. P dört yüze gelecek olursak yirmi x optik zoom'a sahip, dört K P otuza kadar desteklemekte. Ve P dört K modelimiz ise bir inçlik Sony Exmos sensörlerine sahip broadcast kalitesindeki bir P T Z kameramız. Gelelim Outdoor serimize, yani A serimize. Bu seri az önce bahsettiğim P iki yüz ile aynı özellikleri taşımakta. Buna ek olarak I P altmış yedi protokolü ile toza, yağmura ve suya dayanıklı, eksi kırktan artı altmışa kadar sıcaklıkta çalışabiliyor. Bu arada A serimiz Full N D I ve S D I desteklemekte diye de belirtmiş olayım tekrardan.
Evet, P T Z kameralardan bahsettik. İyi güzel de bu kameraları nasıl kontrol edeceğiz derseniz, bunun için de controller olarak BirdDog'ın kendi P T Z keyboard'u bulunmakta. N D I, N D I H X, Visca, Visca over I P, e, R S iki yüz otuz iki ve R S dört yüz yirmi iki protokollerini desteklemekte. Cihazlarınızı bu protokoller üzerinden uzaktan kontrol edebilir, aynı network'te bulunan iki yüz elli beş kameraya kadar kontrol sağlayabilirsiniz. Keyboard üzerinde bulunan kısa tuş, kısa yol tuşları sayesinde shutter, iris, iris, e, white balance gibi ayarları da yapabilirsiniz. BirdDog iş akışlarınızı tamamlamak için sadece donanımla kalmayıp yazılımsal olarak da fark yaratıyor. Routing işlemini sağlayan Central Light ile sonsuz kaynağınızı iki farklı destinasyona gönderebiliyorsunuz. Pro versiyonu beş farklı gruplama yapmanıza olanak sağlarken sınırsız kaynaktan sınırsız destinasyona routing işlemini yapabilmemizi sağlıyor. İç iletişim için kullanılan Comms yazılımının Lite ve Pro olmak üzere iki farklı versiyonu bulunmakta. Comms Lite ücretsiz olan versiyonu dört farklı cihaz ile iletişim sağlanabiliyor. Aynı network'teki kameralarınızı monitörize edebiliyorsunuz ve haberleşmeyi sağlayabiliyorsunuz. altı farklı cihazınızı ekleyebileceğiniz Comms Pro ile beş farklı gruplama yapabiliyorsunuz. Ayrıca Pro versiyonunun Mix Minus opsiyonu da bulunmakta. Bir diğer yazılım çözümümüz ise MultiView. Bu yazılım doksan altı N D I farklı kaynağınızı altı farklı çıkış ve beş farklı layout opsiyonu sunan bir uygulama. Aynı zamanda tally, çözünürlük ya da audio bilgisini de görebileceğiniz bir aplikasyon. Gelelim kamera kontrolüne. Bunun için de, e, donanım çözümünün yanı sıra bir yazılım çözümümüz de bulunmakta. Windows işletim sistemine sahip cihazlarınıza indirebileceğiniz, aynı network'teki tüm kameralarınıza erişebileceğiniz, üç kameraya kadar kameralarınızı kontrol edebilir, çok ayrıntılı renk eşleşmesini yapabilirsiniz Cam Control sayesinde. Ayrıca bu işlemi sadece bir kez yapmanız yeterli. Aynı ayarları diğer kameralara da uygulayabiliyorsunuz ve ayrıca BirdDog P T Z satın alan herkes için ücretsiz bir çözüm. Evet, sunumumun sonuna gelmiş bulunmaktayım. Bizlerle bu oturumda birlikte olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Tekrardan hatırlatmak istiyorum. Sorularınız varsa bizlere iletmeyi unutmayın lütfen. Oturumumuzun sonunda soru cevap kısmımızda yanıtlanıyor olacak sorularınız. Kısa bir aradan sonra çok sevgili iş ortaklarımızdan olan dört K Pro Medya'dan Zafer Sarıkaya bizlere bağlanacak ve kendisiyle bir röportaj gerçekleştiriyor olacağız. Görüşmek üzere.